Merhabalar, ben E-fidancim nokta com'dan Sabit. Bugün sizlere bu videomuzda e, semizotu tohumunun saksıya dikimi hakkında bilgi vereceğim.
Evet.
E, öncelikle malzemelerimizden söz etmek istiyorum e, siz değerli izleyicilere. E, şu elimde görmüş olduğunuz gibi saksımız.
Evet.
E, Saksımızın drenaj kanallarına dikkat ediyoruz.
Evet.
Göstermiş olduğum delikler bizim drenaj kanallarımız, drenaj kanallarımız.
Evet. Su, su tahliye kanalları yani bir nevi.
Evet.
Evet.
Ee, burada drenaj kanalları kapalı olduğu zaman saksımıza e, saksımız suyu tahliye edemez ve e, tohumlarımızın çürümesine sebep olur.
Evet.
Çok suya maruz kaldığı zaman çürümeye sebep.
Evet. Aynı insan gibi. İnsanın ayağı suda fazla kalırsa buruş buruş oluyor. Aynı şekilde tohumda da, değil mi?
Evet. Aynı o şekilde hocam, evet.
Evet.
E, streç filmimiz var.
Evet.
Suyumuz var.
Evet.
E, tohumumuz, tohumumuz, toprağımız, torfumuz.
Tohumumuz var. Evet. Evet.
Şimdi e, biraz toprağımızdan bahsetmek istiyorum ben.
Evet.
E, toprağımızın e, belli bir kısmı steril bir toprak, belli kısmı da torf veya perlit olmalıdır. Bunun bunu şu şekilde söyleyebiliriz.
Ha, şunu söyleyeyim. İlla perlit olacak diye bir şey de yok aslında, değil mi?
Tabii torf da kullanmamız kafidir yani.
Torf kullansak kafidir yani. Evet.
Zaten e, torf ve perlit kullanmamızın amacı toprağımızın nemini korumak.
Evet.
Şimdi e, farz edelim ki elimizde on litrelik bir toprağımız var.
Evet.
E, bunda toprağımızın yüzde sekseni steril bir toprak şeklinde, geriye kalan yüzde yirmi kısmı ise torf veya perlit şeklinde olabilir.
Evet. Evet.
E, toprağımızın e, steril olmasını da biraz açıklayalım. E, toprağımızın e, ot ve benzeri yabancı e, bitkilerden, bitki tohumlarından arındırılmış olması gerekiyor.
Evet. Toprağın içinde farklı bitki tohumu olmayacak yani.
Evet, farklı bitki tohumu olmamalıdır.
Evet.
Bu değilse bizi sıkıntıya sokar.
Evet.
O tohumlarla beraber onlar da çimlenmeye başlar.
Aynen aynen doğru.
Sıkıntılı bir duruma sokar bizi.
Katılıyorum. Evet.
Ee, şimdi e, dikime geçmeden önce semizotu tohumumuzdan bahsedelim. Semizotu tohumu serpme yöntemiyle ekilebilen bir tohum türüdür.
Evet.
Zaten bu şu tohumumuzun arkasında da bilgiler var.
Evet. Evet.
Ee, bazı tohumlarımızda e, bildiğiniz üzere ocak açıyordur.
Evet.
E, semizotu tohumunda biz serpme yöntemiyle, maydanoz tohumu gibi, evet.
Son şey gibi, aynı maydanoz tohumu gibi. Evet.
O yüzden bunu e, ıslatmamıza gerek yok. Şöyle yapabiliriz.
Evet.
Toprağımızı nemlendiririz.
Evet.
E, o şekilde. Şimdi e, ekime geçmeden önce saksımızın e, üçte ikilik bir kısmını toprakla dolduruyoruz. Karışım yaptığımız toprağımızla dolduruyoruz ve e, tesbih ediyoruz.
Evet.
Yani düzeltiyoruz şu şekilde.
Evet.
Üzerinde çakıl, e, taş gibi katı maddeler varsa onları da elimizle eze, ezerek veya dışarı atabiliriz.
Evet. Evet.
Şu şekilde.
Şimdi toprak biraz nemli, değil mi? Siz bunu daha önceden biraz nemlendirdiniz.
Hı hı. Toprağımızı biz nemlendirdik. Şu an toprağımız nemli.
Evet.
Yani kupkuru bir toprağa ekemeyiz bunu. Aksi takdirde çatlamalar olur ve çimlenme zayıf olur.
Çimlenme daha zayıf oluyor. Evet.
Şimdi toprağımızı düzelttikten sonra biz tohumumuzu toprağımızın üzerine, üzerine serpiyoruz.
Şimdi Sabit Hocam, ben izleyicilere bir saniye serpmeyin Sabit Hocam.
Tamam.
Şimdi ben yine de e, şeyi göstereyim, nemlendirmeyi. Herhangi bir e, su şişesi yardımıyla uçlarını delerek nemlendirebilirsiniz şöyle. Biz biraz daha nemlendirelim, değil mi?
Tabii tabii.
Evet.
Nemlendirdikten sonra şu şekilde elimizin yardımıyla eşit, her tarafa eşit olacak şekilde,
Serpiyoruz. Semizotu tohumları çok küçük tohumlar. Değil mi?
evet,
Çok küçük tohumlar, yani nane tohumları gibi.
şu şekilde e, serpme yöntemini tamamlamış oluyoruz.
Evet.
E, tohumlarımızın üzerini e, bir santim veya bir santimden daha az bir şekilde toprakla tekrar kapatıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Semizotu tohumları hocam da dediği gibi çok küçük olduğu için toprak yüzeyine çıkmakta zorlanabilir. O yüzden üstünü fazla kapatmıyoruz.
Üstünü fazla kapatmıyoruz. Tabii yine böyle çakıllar varsa bunları ne yapıyoruz? Alıyoruz. Evet.
Şu şekilde e, ekim işlemini tamamlıyoruz. Şimdi e, bu aşamadan sonra e, toprağımızı tekrar nemlendiriyoruz.
Evet. Bu nemlendirme için illaki ayrı bir aparat almamıza gerek yok.
Yok.
Yani evimizdeki bir şişesi bu işi fazlasıyla görür.
Şöyle bir su şişesiyle kapakla, kapağını delerek bu işlemi gerçekleştirebiliriz.
Evet.
E, şimdi e, tabii ki bu şekilde e, işimiz bitmiyor.
Evet.
E, streç filmimiz var. E, saksımızın üzerine e, streç filmle kapatmamız gerekiyor.
Evet.
Bunun amacı e, bir sera etkisi yaratmak. Yani e, ortam sıcaklığını korumak.
Evet. Veya ve toprak sıcaklığını da korumak, değil mi?
Hı hı. Evet.
Hocam ben sana yardımcı olayım şöyle. Buradan tutalım. Gergin bir şekilde yapıyoruz. Yani hava almayacak şekilde.
Tabii. Hı hı.
Şimdi semiz, semizotu tohumlarını e, Ektik. E, çimlenmesi tahmini e, sekiz ila on beş gün arasında olacak bildiğim kadarıyla. Doğru mudur hocam?
Evet hocam. Evet, doğrudur.
Evet. Peki ne zaman ekebiliriz semizotu tohumlarımızı? İlkbahar veya e, sonbahar aylarında, ama ev içerisinde çimlendirmek istiyorsak her daim e, ekebiliriz.
Ekebiliriz.
Kendi aromatik bitkilerimizi, e, kendi sebzelerimizi kendimiz yetiştirebiliriz ev ortamında. Hem bu e, çocuklarımız için de, e, çocukların doğayı tanımasında da e, yardımcı oluyor.
Çok yardımcı olur.
Evet.
Şimdi e, hocam hocamın da söylediği gibi e, bu semizotu olsun, e, roka olsun, tere olsun, bu gibi aromatik e, bitkilerimizi biz ev içerisinde bir şöyle bir saksı içerisinde yılın on iki ayı yetiştirebiliriz.
Evet. Evet. Evet.
E, tabii ki e, bu aşamadan sonra tohumlarımızı böyle bırakmıyoruz.
Evet.
Arada bir yine nemlendiriyoruz toprağın nemine göre ve e, tohumlarımızı gölge bir alana koymamız gerekiyor.
Evet. Evet. Evet.
Gölgede çimlendiği için e, ya da öyle bir imkanımız yoksa e, üzerini bir gazete kağıdıyla veya herhangi bir karton e, parçasıyla kapatıp
Evet. Evet. Aslında üstünü güneş ışın güneş ışını görmeyecek veya ışık görmeyecek şekilde kapatmak en güzeli.
hı hı. Tabii tabii bizim amacımız zaten ışık görmesini engellemek, gölgelendirme yapmak.
Evet, aynen. Evet.
Bu şekilde e, tohumumuzu ekmiş bulunuyoruz. E, benim konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. E, ayrıca e fidancım nokta com üzerinden fide, fidan ve her türlü tohum siparişlerinizi verebilirsiniz. E, yüz T L üzeri kargo bedava uygulaması da yapılmaktadır.